Merhabalar. Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyüsel bir anomali rapor ediliyor denilen yer muhtemelen Whiterun'dı. Magnus'un asasıyla birlikte, yani asayı alıp da Magnus gözüyle ilgili bir sıkıntı var. Oraya gitmem bekleniyor. Thalmor <clears throat> bir Thalmor ajanı, daha doğrusu danışmanmış gibi kendini tanıtan bir hayvanoğlu hayvan. Bu göz üzerinde bir şeyler yaptı ve Magnus'un gözü denen küre belli bir kısma kadar açıldı. Tabii sonra bu gözü alıp götürdü şeyler. Şu anda hiç kimsenin bu gözün başımıza açabileceklerine... Bu neymiş ya? Neyse salla. İşte bu Magnus'un gözünün başımıza açabileceği belalar konusunda ee, <clears throat> şu anda karşı koyabileceğimiz herhangi bir şey yokmuş. Yani şöyle düşün. Göz o kadar güçlü ki gözün gücüne karşı dayanabilecek kimse yok gibi bir şey demeye getirdi. Ee, şu anda Tamriel buna hazır değil. Onların demesine göre. Peki kim demişti bunu? Evet. Sanırım Psijik isimli bir tarikat. Ee, ismini tam hatırlayamıyor olabilirim ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. O tarikattan birisi demişti. O gözün sahip olduğu gücün çok fazla olduğunu falan söylemişti.
Give up while you still can.
Şimdi bakalım başımıza neler gelecek. Tabii bak, saçma sapan bir şeyler olmasın. Ben şunları bir atayım da. Hani yüz altmış bir level diyor. Ha, bunlar zaten bir kere daha gelmişlerdi. Hatırladım. Hatırladım. Okey. Tolfdir'e geri döneceğiz şimdi.
J'zargo had expected to be named Archmage, but there is still time.
I'm sure you've made note of who's been the most helpful during your time here, Archmage.
Thanks to you, the people of Skyrim will continue to have a place to study magic, even if most of them resent you for it.
I mostly deal with petty thievery and drunken brawls.
Bakayım dedim, farklı bir şey diyen var mı? Garip bir şey oldu, bir dondu ya sanki demin.
It's a fine day with you around.
Kapı açıp kapatıyorum. Hangi kapıyı açıp kapatıyorum? Ne oluyor lan? Allah Allah, çok ilginç. <laughs> Takılacak zamanı buldu ya. Şimdi bir iki dakika verin bakayım. İki dakikacık. Ben bir daha açayım oyunu. Dılılın. Ay. Tıkınıyorum biraz da. Kusura bakmayın. Ay. Ne kadar çok ses çıkarıyor bu ya. Sıvı diye herhalde. Şimdi dönebiliriz.
Normalde şu anda siz şu anda oynamakta olduğum videoyu izliyorken ben YouTube'a yirmi sekizinci bölümü yüklüyor oluyorum. Evet, şu anda yirmi sekizinci bölüm YouTube'a yükleniyor.
The sands are cold, but Khajiit presence.
Ve bu bölümün sayısı muhtemelen altmış ile yetmiş arasında bir yerde. Öyle bir gecikme var yani, düşün. iki günde üç günde bir falan koyduğumu düşünürsek videoları. otuz, altmış. Ben videoyu çektikten iki ay sonra göreceksiniz.
Good to see Skyrim still has such fun. Very good. I'm sure the Jarl will pleased enough to justify the significant amount of gold offered to. I think it only fitting that the Archmage personally receive a large portion of the reward. Well done.
Başbüyücü Aren mi? Adam öldü ya oğlum.
Take care now. I'm always available should you need me, Archmage. Mm-hmm.
Ee, bu muydu? Bu kadar mıydı ya? Şansa bak. Şuraya Azura'nın yıldızını koyacağız. Şu arbalete bir çökmek istiyorum. Evet, arbalet bey. Şok hasarı, ateş hasarı. Üçüncüyü koyamıyorum tabi. Buradan da en güçlü olanından veriyorum. Kaç etti? iki yüz yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, yüz, üç yüz, dört yüz yirmi beş. Tabi bu daha güçlü. Yani. İlginç. Şu vampir şeylerine bir şey basamıyor muyum peki? Gözüküyorlar mıydı? Ha, gözüküyorlarmış zaten. Benim haberim yok. Ama vampir zırhı olana basabiliyormuşum.
Neyse ya. Arbaletin bana bir faydası yok. Geri alabilir miyim yıldızı?
Wow, that's impressive.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Burada ne vardı? Hiçbir şey. Okey. E bu kadar mıydı lan? Allah Allah. Ben de o kadar erteledim güzel bir görev silsilesi falan yaşarız diye. Dedim kesin güzel bir şeyler görürüz. Ben bir şey yapayım falan. Ama yok. Şansa bak.
You... you can see me?
Evet.
Confound it all, I was quite sure I was invisible. Or at least transparent. Oh my. Never underestimate the ability to influence others. They can turn... There are also spells that help in avoiding conflict altogether. Invisi- I shall explain to you the mysteries of the outer realms. There may be a matter in the various points of focus for magic energies around the college have become polluted and need... Very well. Go to each focal point. Return the gloves to me when you have finished. Please exercise caution. This is not a... Use the gloves to clear the focal points. Return to me when you have finished.
Peki. Yan görevmiş.
I thought I made it
Çok da önemli değil ama yapalım.
rather clear.
J'zargo had expected to be named Archmage, but that is still
You wield Azura's star? How? How can such a thing be possible?
Güzel. Hızlı bitiyor en azından, öyle düşün. Acayip No Man's Sky oynayasım var.
No Man's Sky çok sevdiğim bir oyundu çünkü. Çok da eğlenceli ve hoş görüntülü. Yani uzay boşluğunda Avel gibi gezdiğim zamanlar oldu mesela No Man's Sky oynarken. O yüzden severim yani. Işıklar güzel, atmosfer güzel. Wow. Detaylı ve manzaralı oyunlara hep tavımdır ya. Ama grafiklerden birazcık şey olacak yani. Böyle çok eski zamandan kalma olmayacak.
Enchanting services are one of the few things that keep us in touch with the rest of Skyrim.
We have survived difficult... Yes, they have. Thank you. I appreciate your assistance. Mm-hmm.
Okey.
Until next time.
I think we could blow up. In fact, there is. I need a soul. Here, take this grand soul gem. Fill it for me. Excellent, thank you. I'll see that this...
You've been spending a fair bit of time researching, may I
I need some more supplies. Can you help out with that?
What?
I'm running... Bring me another seven of them, if you can.
Peki.
Calm now. Why are you
So you do. Thank you.
Güzel. Hızlı oldu.
This one. I'm sure you can figure it out on your own. If you can't, perhaps Urag has a book you can read.
Oh, well, uh, sorry, yes. We have been working on something together.
This is why I avoid being so... Archmage or not, my rules about books still... There are more books to be recovered and secured in the Arcanaeum. All right. I wrote down the last... I'm always... I've heard whispers of more of his work having turned up. If you can track it down, it may prove useful to all of us.
Okey.
That incident in
Devam.
Fight well.
Morthal was just a misunderstanding, no matter what the guards claim.
Peki.
I'm sure you've made note of who's been the most helpful during your time here, Archmage.
Aynen aynen. Eyvallah. Manyak ya. Shalidor'un yazıları.
All right, then.
Diğeri nereye gitti? Burada. Bunları yaptığım halde e, tekrar yapmam gerektiğini söylediği için birazcık ne yazık ki kötü kaldı. <clears throat> Peki. Şöyle bir şey yapacağız. Bu kim? Bir dakika.
Good day, friend. Keeping well?
Okey. Yetkili biri falan zannettim. Görev varsa alayım diyecektim. Bunların görevlerini tamamlarım ben. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Ee, hareket hızım yavaşladı sanki. Ya da bana öyle geliyor.
Neyse. Bazı değişiklikler yapma vakti geldi artık. E artık zamanı geldi arkadaşlar. Yani Solstheim'e gitmemizin vakti geldi. Sizce de gelmedi mi? Okey. Solstheim'in hoş manzarasıyla şöyle bakalım. Işıklı mışıklı. Bu şekilde veda edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde Solstheim görevlerini yapmaya tekrar başlayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.